Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Samsun'da yüz bin nüfusa karşılık gelen haftalık vaka sayısını iki yüz on bir virgül yetmiş bir olarak açıkladı. Samsun'da yirmi sekiz Ağustos üç Eylül tarihleri arasında yüz bin nüfusa karşılık gelen haftalık vaka sayısı yüz yetmiş yedi virgül elli yedi idi. Yeni açıklanan tabloya göre yüz bin nüfusa karşılık gelen haftalık vaka sayısı Samsun'da geçtiğimiz haftaya göre otuz dört virgül on dört arttı. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Bakan Koca, hareketliliğin dolayısıyla temasın çok yoğun olduğu bir dönemdeyiz. Çift doz aşıda hızlı olmalıyız. Salgına karşı başarının şartı birlikte hareket etmektir. Aşıda ve tedbirlerde birlik ve beraberliği sağlarsak kısa sürede vaka sayıları ardından da can kayıpları hızla düşer. Salgına karşı başarının şartı birlik ve istikrardır ifadelerini kullandı.